dört Kasım iki bin yirmi beş Salı, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. Türkiye'nin barış diplomasisinde yükselen rolü. üç Kasım iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul'da gerçekleştirilen çok taraflı toplantı, Gazze'deki trajedinin sona erdirilmesi ve bölgesel barışın yeniden inşası sürecinde dönüm noktası niteliğinde bir girişim olarak tarihe geçmiştir. Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenen bu buluşmada Endonezya, Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün ve Pakistan'ın katılımıyla Uluslararası İstikrar Gücü'nün kurulması fikri masaya yatırılmış, ateşkesin güçlendirilmesi ve uluslararası hukukun ihlallerine karşı kolektif sorumluluk mekanizmalarının işletilmesi yönünde önemli adımlar atıldı. Gazze'de yaşananlar yalnızca bölgesel bir çatışma değil, insanlığın vicdanında derin bir kırılmayı temsil etmektedir. İsrail'in defalarca yinelenen ateşkes taahhütlerini ihlal etmesi, sivilleri hedef alan saldırılarını sürdürmesi ve uluslararası hukukun temel normlarını sistematik biçimde çiğnemesi, uluslararası düzenin meşruiyet krizini görünür kılmıştır. GAZZE KRİZİ VE ULUSLARARASI HUKUKUN AŞINMASI. Modern uluslararası hukukta sivillerin korunması, savaş suçlularının cezalandırılması ve orantısız güç kullanımının yasaklanması ilkeleri Gazze'de yaşanan trajedide ciddi bir testten geçmektedir. Bu bağlamda İstanbul toplantısında öne çıkan diplomatik refleks sadece siyasi değil, aynı zamanda ahlaki bir karşı duruşun da tezahürüdür. Türkiye bu süreçte yalnızca bir ev sahibi değil, etkin bir aktör olarak ortaya çıkmıştır. Cumhurbaşkanı düzeyinde yürütülen diplomatik girişimler, Dışişleri Bakanlığı, TİKA, AFAD ve Kızılay gibi kurumların koordinasyonuyla birleştiğinde Ankara'nın Gazze'deki insani ve diplomatik çabaların merkezi haline gelmesini sağlamıştır. Gazze için Umut Masası kuruldu. Türkiye'nin barış diplomasisinde sergilediği bu çok boyutlu yaklaşımı, klasik arabuluculuk anlayışının ötesine geçerek vicdani diplomasi olarak nitelendirilebilecek yeni bir paradigmanın habercisidir. Bu paradigma, gücün değil adaletin, çıkarın değil sorumluluğun önceliklendirildiği bir dış politika anlayışını yansıtmaktadır. Toplantıda ele alınan uluslararası istikrar gücü önerisi yalnızca güvenlik odaklı bir müdahale planı değildir. Bu fikir, adaletin yeniden tesisini merkeze alan normatif bir çerçeveye dayanmaktadır. Gazze'nin yeniden inşası, fiziki altyapının onarılmasının ötesinde adaletin ve güvenin yeniden inşası anlamına gelmektedir. Türkiye'nin önerisinin dikkat çekici yönü, bu süreci Batı merkezli değil, İslam dünyasının ortak iradesiyle şekillendirmeyi amaçlamasıdır. Bu durum, Soğuk Savaş sonrası dönemin tek kutuplu güvenlik anlayışına alternatif bir modelin doğuşuna işaret etmektedir.
İstanbul'un sembol değeri, diplomasiyle vicdanın kesişimi. İstanbul, tarih boyunca doğuyla batı, güçle vicdan, siyasetle medeniyet arasında bir köprü olmuştur. Bugün bu sembolik kimlik, Gazze için kurulan diplomasi masasında yeniden hayat bulmuştur. Bu masa, yalnızca devletlerin değil, insanlığın ortak vicdanının da temsilidir. Toplantıda şekillenen fikirler, adil barış idealinin hala mümkün olduğuna dair inancı güçlendirmiştir. Eğer uluslararası toplum bu iradeyi destekler ve Türkiye'nin öncülüğündeki çabalara kurumsal katkı sunarsa, Gazze'nin yeniden nefes alması sadece bir umut değil, gerçek bir olasılık haline gelecektir. Gazze'de yıkımın ortasında yükselen dua sesleriyle İstanbul'daki diplomasi masasından yükselen umut cümleleri aynı hakikati haykırmaktadır. Adalet olmadan barış, barış olmadan insanlık var olamaz. Türkiye bu hakikati diplomatik, insani ve ahlaki düzlemlerde temsil ederek yirmi birinci yüzyılın vicdan diplomasisinin öncülüğünü üstlenmektedir. İstanbul toplantısı bu öncülüğün kurumsallaşması yolunda atılmış güçlü bir adım olarak tarihe geçmiştir.